Merhabalar. Yeni şampiyonumuz Sejuani göründü. Sejuani'miz buz adasından geliyor. Yani Freljord'dan geliyor. Sejuani'miz oynadığımız zaman bir düşmana buz tutturuyor ya da kırılganlık veriyor bu tur. Şimdi bakalım. Göstereyim şurada. Şimdi rakibi buz tutturdu ve kırılganlık verdi ona. Saldırdığımız zaman bu kırılganlık verdiğimiz kişi, bu rakip çeker bunu çekti zaten. Bu kırılganlık verdiğimiz kişi ise burada rakip çeker olmayan istediğimiz bir şeyin karşısına koyabiliyoruz. Yani kırılganlık da böyle bir şey oluyor. Yani bayağı iyi olmuş bu. İstediğimiz kişiyi çekebildik bununla. Tekrar. Şimdi Sejuani'miz farklı roundlarda 5 kere rakibin Nexus'una hasar verdiğimiz zaman level atlıyor. Yani farklı 5 roundda vereceğiz. Yani bir roundda olmayacak. Bir de yeni özelliğimiz, yani daha önce söylediğim kırılganlık özelliği. Kırılganlık özelliğimiz ise rakip çeker olmayan bir bizim birimi karşısına şey koyabiliyoruz. Yani çekebiliyoruz istediğimiz bir birime. Bu da bayağı iyi ya. Bunun yanında birkaç tane daha kart gelmiş. Onları da göstereceğim. Şimdi Sejuani'miz level atladı. Level atladığında işte yine oynadığımız zaman Frostbite ve Vulnerable veriyor. Ve bunun yanında burada ilk defa rakibin Nexus'una hasar vurduğumuz zaman, yani birisi rakibin Nexus'una hasar vurduğu zaman karşı tüm rakip buz tutuyor. Bu acayip güzel olmuş yani. Bakın şimdi. İlla Sejuani vuracak diye bir şey yok. Başkası da vurabilir yani rakibin Nexus'una hasar. Şimdi burada böyle Sejuani rakibin Nexus'una Overwhelm olduğu için 5 hasar vurdu ve tüm düşmanlar buz tuttu. Bu acayip güzel olmuş yani. Bir de bunun yanında birkaç tane daha kartımız var. Ben size onları da göstereyim. Sejuani'den farklı 4 tane daha şeyimiz gelmiş, kartımız gelmiş. Bu Sejuani'nin kendi şeyi, bir düşmana, bir bizim birime bu tur artı 4 artı 4 veriyor. Yani Sejuani'nin kendi büyüsü bu. Bu aban ve bariyerle 3'e birlik. Bu şeyimiz ise tur başı herkese bir hasar veriyor. Yani mesela bu bizim Noxus birimlerimizden, Noxus kartlarımızdan şeyler var. Vladimir'in kartları var. Mesela Vladimir'le çok işe yarar bu. Bir de yanına Braum da alabiliriz. Çünkü herkese bir hasar verdiği için Braum'u da veriyor. Bu bayağı iyi. Bu kartımız ise 5 artı gücü olan bir birimimizin, yani 5 artı güç olan diğer birimlere overwhelm veriyor. Bu kartımızda. Bu da güzel mesela. Çok güzel olmuş hatta bu. Bunun şey var mı acaba burada? Bu ender, nadir. Bu şey de olabilir mesela. Bu efsanevi de olabilir. Pembe olandan. Evet. Yani bayağı güzel geliyor. Sejuani de iyi olmuş. Gelince göreceğiz. Yani daha farklı farklı kahramanların çıkmasını bekliyoruz. Onlar çıkınca ben tekrardan videolarını paylaşacağım. Evet, bu kadardı videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.